Oha oğlum. Şeytan aklına gelmez lan. Bak hele bak. Nereye girmiş bak. Otun içine girmiş. Kim bu? Oğlum helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun.
Please strike me thunder.
Evet beyler, cümleten selamünaleyküm. Saklambaç videomuza başlıyoruz. Kuzey Irak'ta çekeceğiz videomuzu. iki kişi ev olacak, sekiz kişi de saklanacak. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hep birlikte izleyip görelim. Evet arkadaşlar, süremiz bir dakika. dört sıfır sıfırda başlar. dört sıfır sıfırdan sonra yeri değiştirmeyin. Lütfen güzel bir oyun olsun. Eğlenelim hep birlikte. Kuzey Irak haritası büyük olduğu için iki eve seçtim arkadaşlar. Şimdi şuradaki karşıya adam tepeye çıksa buraya çıkmam bir dakika alır. Şu dağların kayaların oraya saklansa kaçar dakika alır. Burada saklanacak çok şey var. Bir de Gladio rengi taş rengine benzediği için taşlara iyi saklanabilir. Bulmamız biraz zor olur. Evet, son beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve başladı. Efe sen sağdan git, ben soldan gidiyorum. Son iki kişi kaldığı zaman vuracağın zaman birini bana söyle. Aynı anda vurmayalım. Son kalan bizden birini vuracak zaten. Ha, biri burada. Abi beni görünce niye kaçıyorsunuz ya? Reis yer değiştirmek yok diyorum. Yer değiştirmeyin. Gözünüzü seveyim, şu oyunu bozmayın. Bak ben zaten... Bak bu da bana bıçak çekiyor. Oğlum beni öldürsen oyun bozulacak ha. Bana bıçak çekmeyin. Şu şeylerin içlerine saklanmaları olası bir şey.
Osman abi bir gelir misin? Adam nereye saklanmış? Buraya çıkılıyor mu?
Nereye saklanmış? Gideyim bakayım. Çok merak ettim.
Atlamış. Evet.
Oo, atlamış oraya. Helal be. Şeytanın aklına gelmez, adam buraya girmiş. İğne deliğine girmiş. İçeride de saklanıyorlar. Buralarda kimse yok. Son üç kişi kaldı. Evo, Raskal ve Dodo.
Bir kişi daha alalım abi.
Dur reis. Bizim bu kuleye çıkan var mı acaba? Kuleye çıkmadım, bakmadım. Bu arada ben maksimumda oynadığım için çok parlak görünüyor taraf. Biraz bulmakta güç çekebilirim. Şeye çıktı mı en tepeye?
Yok abi.
Orada da muhakkak biri vardır. Son iki kişi kaldı zaten. Birini bulsak oyun bizde. Şuradan hemen yukarıya çıkalım bakalım. Şuradan bir kuş bakışı yapalım. Nerede bu adam? İyi saklanmışlar ha.
Buldum abi.
Tamam. Son kalan gelsin buraya. Tamam, seni vursun. Ben de onu vuracağım. Lan ben seni vuracağım ben. Oh, ben vuracağım oğlum. Lan ben vuracağım. Şşt, ben vuracağım ben. Tamam. İlk roundu Dodo kazandı. bir sıfır öne geçti. iki veya üç kazanan oyunu kazanır. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve başlar. İkinci roundumuz başlıyor. Oğlum yok kadar nereye saklanıyor lan? Aha.
Oha.
Yerini gördüm.
Birisi bizim base'ten çıktı.
En, en sağlam bizim base'e saklanıyor zaten. Oraya fazla dikkat etmiyoruz ya. Tam gidiyor bizim base'e. Evet, hello. Hello Fergus, hello.
Üstte çıkan var mı acaba? Üstte çok iyi bir yer aslında. Şuraya buk yapsalar belki bu üstte de çıkabilirler ha. Ha biri kendi base'te şeyin yanında gördüm. <laughs> Durmuş bakıyor traktörün yanında. Makinenin yanında iş makinesi var ya bak burada burada.
Gördüm abi gördüm sen.
Hop çat. Oo kardeşim yerin güzelmiş adam. Son iki kişi kaldı. Evo ile Arap kaldı. Arap olarak şimdi şeytanın aklına gelmeyen bir yere saklamıştır herkes. Nereye saklamış? Arap'ın nereye saklandığını çok merak ediyorum şu an. Evet beyler, sizce Arap nerede? Yorumlarda belirtiniz. Neredeler lan bunlar? Harita çok büyük ya. Böyle bir kuş bakışı yapayım da. Ha, neredeler lan bunlar? Allah Allah. <laughs> Canım yirmi altı kaldı lan yuh. Tepeden atlayınca canım yirmi altı kaldı. Acaba şu üstte olmaları mümkün mü? Buralara bir yere saklanmış olmaları mümkün mü acaba? Oha oğlum. Şeytanın aklına gelmez lan. Bak hele bak. Nereye girmiş bak. Otun içine girmiş. Kim bu? Oğlum helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun. Yemin ederim var ya kafanı şu kadar gördüm ha. Çok zor gördüm. Son kalan Arap oldu.
Oha ne on iki.
A Arap neredesin? Yerini göstermek istiyor musun? Neyse bir dahaki oyunda orası saklan. Arap gel Arap. Arap şeytan gibi saklanmış baksana. Arap Arap. Sen vursun bu sefer. Arap yerini mi göstereceğim? Çok merak ettim, bir göster bakayım. Yanından geçmişiz ha. Oha her zaman ben buraya bakarım lan. Nasıl bakmadım bu sefer? Hadi vur. Ben nasıl bakmadım oraya?
Ben mi vurayım abi?
Ha sen vuracaksın sen. bir sıfır skor öne geçsin. Her zaman baktığım yer. Adam kendi basesinde yatıyor, saklanmıyor. <laughs> Oğlum ben hep oraya bakardım lan, bu sefer bakmadım. Evet arkadaşlar üçüncü rounda geçiyoruz şu an. Dodo ve Arap birer sıfır öne geçtiler. üçüncü rounda geçiyoruz. Arkadaşlar beş round az dediniz de beş round baya çok. Oğlum ne yapıyorsun? Papiçilo dansını yapıyorsun. Gel birlikte yapalım. Hop hop yandan kurmalı. Papiçilo Pengamino. Süremiz başlıyor. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Let's go. Başlar. Evet. Üçüncü roundumuza başlıyoruz. Bakalım. İlk kili Dodo'yu vurdu. Kendi base'lerine saklanıyor. Ha biri burada. Arap olarak. Uyanık köfte. Nereye kaçıyorsun lan? Oğlum kaçma bak. Arap. Kelebeğimle öperim seni bak. Saklanan var mı? Buradan geçelim. Kendi base'lerine yatanlar çok oluyor ya. Şu kutuların içine bakalım. Sanki şu odanın içinde iki kişi var gibi.
Nasıl ya? Burada kimse yok. Allah Allah. Evet beyler, heyecanlı bir saklambaç maçımız devam ediyor. Şu an çok heyecanlı. üç kişi kaldı. Fergus, Ev, Evo ve Efe kaldı. Oğlum harbiden bu harita on numara. Beyler bu haritanın ikinci videosunu gelmek isterse hemen yazın chat'e abi. Yorumlara yazın. Bu haritanın ikinci videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarda belirtin ki biz de ona göre haritayı seçmekte işimiz kolaylaşsın. Aga bunlar yine ağacın mağacın içine girmiştir ha. Buldun mu?
Buldum abi.
Oo. Son kalan nerede? Evo kaldı. Evo çık Evo. Gel. Efe'yi vur bu sefer. Efe'yi vur. Saklandığın yeri mi göstereceğim? Oğlum bence göstermeyin. İfşa alanmayın. Oo, yerin güzelmiş. Oradan geçtik biz. Oğlum buradan biz geçtik. Biz nasıl görmedik burayı, hayret. Sağlam yer ama. Ben diyorum ya, kaya taşa maşa saklandığın zaman gözükmüyorsun. Evet şu an dördüncü rounda geçtik. Bu kardeşimiz gelmiş bize bakıyor. Kimsin sen? Yok eder. Saklan. Oğlum saklanın lan. Buraya gelip ne bakıyorsun? Sanki burada biz göbek atıyoruz. Kebap mı pişiriyoruz burada? Yerleme mi yapıyoruz? Balcan kebabı mı pişiriyoruz? Haydi usta ciğerleri sakla. <laughs>
Bir ciğer, bir kuyruk. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü kuyruk ciğere lezzet verecektir.
Süremiz başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir. Ve süremiz başladı arkadaşlar. Dördüncü rounda başlıyoruz. İlk bulunan Arap oldu. O kaya taşa saklan dedim ya. Herkes kayaya taşa saklanmaya başladı. Aga harbiden gözükmüyor ha bak. Yemin ederim kayaya bakınca böyle ilk bakışta gözükmüyor fazla. Ya bunu ben kolay gördüm de. Sağdan soldan geçince bulunmuyor. Kendi base'inde yatan var mı? Kendi base'inde yatan şu anlık hiç kimse görünmüyor. Oo. <laughs> Kafamı bir çevirdim abi, kel karşıma çıktı lan. Ne kadar komik oldu ya. Kafamı şöyle bir çevirdim abi, kel durmuş orada. Bak adam iyi saklanmış ama. Şu içeri bakmadık. İçeride saklanan var mı? Yok. Üst kata baktık mı? Büyük bir ihtimal yoktur ama yine de bakalım. İşimizi garan garanti alalım.
Yok abi.
Yok abi. Allah Allah. Nerede bu? Nerede lan bu? Kim kaldı? Vendet kaldı. Fergus kaldı. Bir de Dodo kaldı. Arda Karan kazanır. Birinci olur kesin. Oğlum nereye saklanmışlar lan bunlar?
Ama bir tane burada.
Aha. Gördüm lan. Tam da ben oradan geçiyordum. Nerede bu? Nerede bu? Bizim base'e mi saklandı? Şu şeylere bakmadık ha. Ha bak üstte gördüm.
Aha çıkmış. Orada bir tanesi.
Biliyorum abi biliyorum. Bizim base'e gelince zor bulunuyor. Gel. Evet Dodo kazandı bu roundu. Dodo neredesin Dodo? Dodo. Yatıyor herhalde bu adam ya. Uykusu gelmiş. Ha geldi. Neredeymiş bu? Oha. Kele kelebek tek atmıyor. Evet arkadaşlar son rounda geçiyoruz. Şu an skor Dodo önde. Evo bir, Arap bir. Evo kazanırsa uzatmaya götürürüz. Dodo kazanırsa zaten kazanmıştır. Süremiz başladı. dört dakika içerisinde saklanan kardeşlerimizi bulacağız. Evet. Nerede acaba? Şu üstten gideyim abi. Üstten gidince altı da gözetleyebiliyorum.
Oo. Gel kardeşim gel, kaçma. Oo. Bak bak bak, bana vurma oğlum, bana vurma. Oo, bana vurma, heyecanlanma, sakin. Sakin sakin şampiyon sakin. Çocuk heyecanlanıyor, bana vuruyor lan, canımı otuz beş bıraktı. Son bir kişi kaldı. Evo mu Raskal mı? Raskal inşallah alır da uzatmaya gitmez. Evo alırsa G G. İçeri baktık mı? Yok, burada yok. Evet. Evet buldum. Evet kaçma, niye kaçıyorsun? Aşağı atladı. Ben atlasam canım gider. Kimi buldum ben? Evo'yu buldum. Raskal kazandı. Ve oyunun galibi. Oğlum dur bir dur. Kımıldama, zaten canım az. Raskal gel bakalım. Raskal yerini gösterebilirsin. Dur. Yerini göster. Alo, yerini göster. Yerini göster. Yerini göster. Lan yerini göstersene. <laughs> Evet arkadaşlar, Raskal'ı bulamadık. Oo, Keko nereye girmiş? Buradan iş geçmedi herhalde. Tamam. Efe seni vursun. Aga be. Hayatına kıydı. Bir kilimiz çalındı. Buraya kadar video izleyen arkadaşlarımız abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin başka hangi haritalarda hangi tarz videolar çekelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Dark.